Şimdi biliyorsun e, biz hep madenci çocuğuyuz. Sen de ben de babalarımız baş madenciydi.
Evet.
Şimdi Zonguldak ve çevre il ilçelerde binlerce emekli madenci var. kırk kırk bir yaşında emekli olan madenciler var. Taşı sıksa suyu çıkar, çıkarır. Bu emekli madencilerin organizeli bir biçimde depremlerde arama kurtarma ekipleri olabilmesi mümkün değil mi? Ne düşünürsün? Yani bunu ben yazdım gerçi bir şeyde, yazımda da.
Ee, evet Eyüp Bey, ben e, okudum o yazınızı. Hatta e, sizinle sohbetimizde de e, bunu ben ben de çok önemsiyorum. Çok değerli buluyorum bu sizin e, fikrinizi, görüşünüzü. E, niye olmasın? Neden olmasın? Biz e, bu Maraş depremlerinde, son yaşanan depremlerde Zonguldak madenciliği olarak T T K'da yaklaşık bildiğim kadarıyla yedi yüz elli, e, rödovanslı sahalarla birlikte e, onlar da yüz elli iki yüz civarında toplam bine yakın madenci e, aktif görev aldı e, deprem bölgelerinde. Keza doksan dokuz depremlerinde de e, çok büyük bir e, rol aldılar, aktif olarak rol aldılar. E, bahsettiğiniz gibi bunların e, kırk elli yaşlarda emekli olmaları durumunda herkes köylerine çekiliyor. E, böyle bir e, tecrübelerden de geçirilmiş e, çok kardeşimiz, arkadaşımız, dostumuz var. Bunların e, örgütlü halde, e, bire, herkesin bireysel olarak değil de örgütlü halde e, bir disipline edilecek şekilde harekete geçirilmesi bence de mümkün. Neden olmasın? E, bunun e, organizasyonunu işte T T K bünyesinde mi olur? AFAD bünyesinde, AFAD gönüllü ordusu şeklinde mi olur? E, her köyden kimler varsa e, beşer, onar, yirmişer kişi işte e, ormanlı bir köylerinde olur, e, Bayat tarafındaki köylerimiz olur, Zonguldak'ın diğer bölgelerinde emekli olan insanlarımızın e, kimlik bilgileri, e, telefon bilgilerinin tutulduğu, hatta yılda bir iki kere bir araya getirildiği organizasyon şeklinde gönüllü birlikler ordusu, emekli ordu, e, gönüllü ordu oluşturulabilir. Çok da güzel olur. E, aktif madencilerin bir gerisinde potansiyel olarak e, elde tutulur. Bu deprem gerçeği e, önümüzde durduğu sürece bizim madencilerden e, çok daha fazlasıyla faydalanmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.